Düzce'de meydana gelen depremin ardından son dakika haberleri gelmeye devam ediyor. Deprem, İstanbul, Ankara, İzmit ve Sakarya'da da yakından hissedildi. Depremin ardından hem İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hem de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıklamalarda bulundu. beş nokta dokuz şiddetindeki depremin ardından Düzce, Sakarya ve Bolu'da okullar tatil edildi. AFAD şu ana kadar yetmiş dört artçının meydana geldiğini açıkladı. İşte deprem anında yaşananlar. AFAD, saat sıfır dört sıfır sekizde Düzce'de beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldiğini duyurdu. Gölyaka merkezli deprem İstanbul ve Ankara olmak üzere birçok ilde hissedildi. Vatandaşlar paniğe kapılırken kırk altı yaralının olduğu açıklandı. Deprem sonrasında Sakarya, Düzce ve Bolu'da okullarda eğitime bir gün ara verildi. AFAD şu ana kadar yetmiş dört artçının meydana geldiğini açıkladı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, deprem nedeniyle yaşanması muhtemel asayiş olaylarına karşı gerekli güvenlik tedbirlerinin alındığı bildirildi. Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım hastaneleri ziyaret ederek, depremden etkilenen vatandaşlara geçmiş olsun temennisinde bulundu. Kaldırım, hastanelerimizi ziyaret ederek depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Hastanelerimizde ciddi sağlık sorunu olan vatandaşımız bulunmamaktadır. Rabbim tüm hemşehrilerimizi her türlü afetten muhafaza eylesin, dedi. kırk altı kişi yaralandı. AFAD, Gölyaka'daki depremde Düzce'de otuz yedi, İstanbul'da bir, Zonguldak'ta altı, Sakarya'da bir ve Bolu'da bir olmak üzere kırk altı kişinin yaralandığını açıkladı. Vatandaşların bekleyişi sürüyor. Düzce'nin Gölyaka ilçesinde meydana gelen beş virgül dokuz büyüklüğündeki depremde dışarı çıkan vatandaşların bekleyişi sürüyor. Zaman zaman meydana gelen artçılar nedeniyle evlerinde durmaya çekinen vatandaşlar, belediye meydanında toplandı.